Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla daha sizlerleyiz. Bugünün konusu B-roll video nedir, nerelerde kullanılır, nasıl çekilir? Ben Fujifilm Ankara Showroom'dan Hazar Çelik.
Merhaba arkadaşlar, ben Fujifilm Ankara Showroom'dan Harun Canlı. Hazar'ın da bahsettiği gibi B-roll video nedir, nasıl çekilir?
Evet, ne değildir, nasıl çekilir, nasıl çekilmez?
Aynen, kesinlikle.
Evet.
Şimdi öncelikle ben konuya çok basit gireceğim. Abi B-roll video ne olursa B-roll diyoruz biz buna.
Evet, nedir bu B-roll?
Aynen.
Hani şimdi özellikle YouTube videolarında internette falan görmüşsünüzdür. Özellikle bu aralar çok bir akım var. Hani B-roll video nasıl yapılır gibi.
Hı hı.
Şimdi B-roll temel olarak şöyle. Mesela bir tanıtım filmi çekiyorsunuz. Bu tanıtım filminde ana sahnelerin dışında görseli zenginleştirmek için ara sahneler, ağır çekim sinematik görseller, çeşitli aksiyonlar katma.
Hı hı.
Yani izleyiciyi birazcık daha görselin içine dahil edip birazcık da aksiyon katma olayı aslında olaya.
Yani hareketle beraber kamera açısı da dönüyorsa veyahut da kamerada hareketle beraber hareket ediyorsa bu B-roll video dediğimiz video oluyor aslında.
Tabii tabii. Evet. Tabii ki. Yani aslında ilk başta hani biraz zor gibi görünüyor. İşte o hareketler, şeyler falan.
Hı hı.
Birkaç tane örnek video yaptık. İşte kameralarla, <laughs> lenslerle ufak bir şov yaptık.
<laughs> Aynen öyle.
Aslında bunu yapması basit. Sadece makineyi birazcık stabil tutmamız lazım ve makinenin video ayarlarına birazcık hakim olmamız lazım.
Biz burada makine ayarlarını aslında Full HD kullandık.
Hı hı.
Export'ta Full HD alırız diye direkt Full HD kullandık.
Evet, yani ana projemiz Full HD şeklinde.
Aynen öyle. Yani çıkacak projemiz Full HD 30 FPS çıkacak.
Evet.
Biz bunun çekimini Full HD 60 FPS yaptık. Hem hızlandırırken hem slow motion verirken.
Şimdi projemiz 30 FPS, bizim 60 FPS çekmemizin sebebi görüntüleri yavaşlattığımız zaman ağır çekimde o bozulmaları ortadan kaldırmak aslında.
Hı hı. 2x. Aynen öyle. Kesinlikle öyle. Bir de mesela bir sahnemiz var bizim, o senin lensi böyle elinle ittiğin sahne var ya.
Evet.
O yuvarlandığı kısımda hani elle çektiğimiz için hani ister istemez elin dönebileceği bir açı var.
Tabii şu şekilde dönebiliyor.
Aynen öyle. Ben onu zaten şeyde de gösteriyoruz.
Yani kamera arkası dönüyor zaten.
Aynen öyle.
<laughs>
Kamera arkasında da gösteriyoruz. Şöyle beraber dönerken 4K biraz genişten aldım. Zaten kurgu kısmını da biraz sonra bahsedeceğiz.
Evet.
Kurgu kısmında da onu Full HD'ye çevirip biraz daha böyle büyütüp onu videoyla beraber döndüreceğiz mesela.
Anladım. Güzel.
4K 60 FPS.
Hı hı.
Onun sonrasında Premiere Pro'da mesela düzenlerken aynı Full HD'yi 30 FPS'e düşürdüğümüz zaman hem slow motion'da hem 2x hızlandırmada
Yarıya indirdik görüntüyü. Evet. Evet, yani büyüttüğümüzde bile hani görüntü kaybı olmadan rahat bir şekilde bunu alabiliyoruz.
aynen öyle. Çok rahat bir şekilde alabiliyoruz. Hatta bu şekilde croplamalar ve düzenlemeler yaptığımız için özellikle mesela T4'te işte 10 bit video özelliği var.
10 bitin tabii zaten 10 bitte ister renk yap ister cropla o keskinlik renk gamutu çok geniş.
Aynen öyle. Kesinlikle öyle. Biz mesela H265 olarak ayarladık 10 bit çekim yapalım diye.
Evet.
Yani bozulmalar biraz daha az olur.
Tabii. Bir de şey de önemli. Şimdi mesela illa hani 60 FPS Değil de mesela direkt ağır çekim kullanacaksanız mesela Fujifilm'in işte XS10, X-T4 ile mesela 240 FPS görüntü alma imkanı da var.
Hı hı. Aynen öyle.
Ağır çekim B-roll'ler de güzel oluyor. Bir de B-roll'ün bir olayı da şu, müzik senkronu. Bu da çok önemli.
Aynen. Kesinlikle öyle.
Çektiğiniz görsellerin müzik senkronunun da iyi olması lazım. Yani tam ritim girdiği anda görüntünün değişmesi gibi.
Aynen öyle.
Birazcık da akıcılık katıyor görsele. Hani görselle beraber müziğin de akması burada gerçekten önemli bir nokta. Bir de zaten B-roll'ler çok uzun tutulmuyor genellikle.
Hı hı.
Yani işte 30 saniye, 1 dakika maksimum.
Yani 30 saniye, 1 dakika falan.
Hani özellikle tanıtım kliplerinin aralarına böyle görseller serpiştirmek gerçekten güzel oluyor.
Kesinlikle öyle. Hatta direkt B-roll'le tanıtım klipleri de bazen mesela özellikle bu 3. nesil kahvecileri falan çok kullanıyorlar onu bu aralar.
Tabii mesela sosyal medya görsellerinde, sosyal medya tanıtımlarında bu B-roll videolar çok öneme sahip.
Aynen öyle. Hı hı. Yani direkt hani onunla da veyahut da onunla desteklenerek bir tanıtım klibi kurgusu çok verimli olabilir, evet.
Tabii tabii. Evet. Evet. Mesela şimdi izleyeceğimiz B-roll videoyu biz hangi ekipmanla çektik?
Hı hı.
Fujifilm X-T4 ve Fujifilm Fujinon 16 mm 1.4 diyaframa sahip bir lensle çektik.
Hı hı. Hı hı.
Burada hani çekeceğiniz, B-roll çekeceğiniz videoda kullanılan ekipmanın ağır olmaması da önemli. Çünkü genellikle hani elde çekilebilen teknikler.
Aynen öyle.
Yani biz bir gimbal üzerinde hani şu hareketi, bu hareketi çok yani nesneyle beraber dönme hareketini çok sağlayamayabiliyoruz.
Aynen öyle.
Hani o yüzden mesela X-T4'te 5.5 stop sabitleme olduğu için o konuda bizi çok rahatlattı.
Kesin. O bizi çok rahatlattı.
Yani biz hızlı bir hareket yaptığımız zaman görüntünün o akıcılığı çok güzel oluyor.
Aynen öyle.
Bir de diyaframımız 1.4 ama tabii burada 1.4'ü kullanmadık. Hani alan derinliği açısından şimdi zaten izleyeceksiniz. Alan derinliği açısından biz mesela f2, f2.8 o civarlarda bir diyafram değeri kullandık.
Aynen. Aynen öyle. Düşük olduğu zaman da zaten takipte falan çok alan derinliği dışına kalıyoruz.
Tabii tabii. Yani mesela bir nesne çekiyoruz. Nesnenin ön tarafı çok netken işte arkaya doğru netlik kaybı oluyor. Onu yaşamamanız için alan derinliğinden kaynaklı diyaframı 1.4 değil de işte f2, 2.8, 3.5 o değerlere kadar kullanabiliriz.
Aynen. Hatta 16 milim kullanmamızın da en büyük sebebi hani hem kısa mesafede çok kolay netlik yapıyor.
Tabii.
Çok kısa yani parasöle mesafesinden neredeyse netlik yapıyor.
Bayağı makro lens gibi zaten bu lens. İnanılmaz bir lens.
Kesinlikle öyle ve geniş açı olduğu için de çok fazla titreşim de göstermiyor.
Çok yakına netliyor.
Mesela makrolar ve işte daha sonra makro değil de telelerde mesela daha çok titreşim belli oluyor, sallantı belli oluyor.
Tabii. Evet bak çok güzel bir konuya değindin. Geniş açı lenslerdeki titreşim oranıyla tele lenslerdeki titreşim oranı bir değil. Geniş açıda daha az hissediyorsunuz o görseli.
Aynen öyle.
Ama geniş açıda yani 50 milimetre telede 50 milimetre ve ne kadar üstü olursa o kadar gördüğünüz görüntünün açısı daraldığı için o sallantıyı siz daha fazla izleyiciyle yansıtmış oluyorsunuz.
Sallanması falan. Aynen öyle. Yani zaten elde çekiyoruz. Gimbal bu tarz hızlı aksiyonlara adapte olamıyor.
Evet.
O yüzden hani hem geniş açı Hem böyle yakından netleyebilen bir lens.
Hatta şu da riskli. Hani şimdi geniş açı dedik ama bu sefer fazla geniş açı da sıkıntı.
Kesinlikle.
Mesela 8 milimetre, 10 milimetre biraz riskli şu sebepten dolayı.
Aynen öyle.
Tamam, siz nesneyi güzel bir şekilde görüyorsunuz ama bu sefer kenardaki sizin her elinizin hareketi kenar noktalarındaki hareketi daha fazla izleyiciye yansıtıyor. Yani o yüzden 16, 14, 23, 24 bu açılar hani bir B-roll video için güzel açılar, ideal açılardır.
23. Aynen. Kesinlikle öyle.
Ama mesela bir insanla çalışırken mesela 35'e kadar zorlayabiliriz bunu.
Tam onu diyecektim yani.
Evet.
En son nokta bence 35 olmalı diye.
35 artık 50, 80 falan onlar biraz riske atabilir görüntümüzü.
Kesinlikle öyle. Ha, bu arada şunu da söyleyelim. Bu saydığımız değerler croplu bir makine için kullanılabilecek terimler.
Tabii. Tabii yani mesela 1.5 croplu olarak biz bunun cinsinden söyledik.
Yani aynen öyle. Yani full frame kullanan arkadaşlar da b-roll yapıp da ona göre işte kendileri lenslerini revize edebilirler.
Evet. 1.5'a bölüp.
Aynen öyle. Evet, başka bahsetmek istediğim bir şey var mı? Kurgu kısmına geçelim mi?
Şundan bahsetmek istiyorum.
Tabii.
Odaklama konusunda bazı noktalarda manuel netlik çok büyük hayat kurtarıyor.
Hı hı. Çok güzel. Aynen öyle.
Çünkü hani tamam makine çok hızlı, hani inanılmaz hızlı bir makine ama sizin elinizle yaptığınız hareketi hani her zaman kestirmeyebiliyor. Çünkü mesela biz lensi bir anda alıp pat diye o tarafa götürüyoruz.
Kesinlikle öyle.
İşte nesne, atıyorum bir kahve bardağı çekiyorsunuz.
Aynen öyle.
Bir anda bu noktadan alıp buraya çektiniz. Şimdi makine oradaki netken bir anda geriye çekiyorsunuz, sağa çekiyorsunuz, sola çekiyorsunuz.
Ona yetişemeyebiliyor.
Makine hızlı olmasına rağmen sizin elinizin hareketi kararsız olduğu için bazen netleyemeyebiliyor.
Aynen öyle. Hatta şey de oluyor. Biz bir ara hatta çekimde yukarıda ben T4 hani yüz göz tanıma açık.
Evet.
Şimdi genişe bir çıkıyorum, senin yüzü aynen direkt netlik oraya kayıyor bu sefer.
Direkt benim yüzü netliyor. <laughs> Evet.
Alan derinliği de zaten kısa olduğu için direkt
Tabii. O yüzden hani yüz ve göz takibini kapatmakta fayda var burada.
kesinlikle öyle. Bazı noktalarda işte manuel netlik, bazı noktalarda sabit netlik çok verimli oluyor.
Evet. Tabii, onun önemli.
Fokustan ziyade biraz daha single focus, yani netliği sabit tut, yani mesafeyi nesneyle mesafeyi sabit tutup takip etmekte.
Tabii. Evet. Yani mesela biz makinamız sabit olsa, hareketli bir nesne çeksek continuous focus'ta fayda var ama çekeceğimiz nesneyle aynı anda biz de hareket ediyoruz.
Aynen öyle.
Yani nesneyi biz kendimiz takip ettiğimiz için single'ı alıp autofocus noktamız neredeyse ona göre hızlı bir şekilde elle takip etmek daha güzel oluyor.
Hı hı. Kesinlikle öyle. Bir de alandan bahsetmek istiyorum. Alanın biraz daha geniş olması lazım.
Tabii.
Çünkü hani sadece kamera açılarıyla değil de kendimiz bir bütün bir şekilde kaydığımız için
Tabii yani bir nesneyi A noktasından B noktasına götürürken orada bir alan açmamız lazım ki kamerayı da o alana göre hızlı bir şekilde hareket ettirebilelim.
aynen öyle. Yoksa cidden zor oluyor.
Tabii. Yani dar alanda bir rol çekmek biraz zorlu.
Hatta biz çok zor.
<laughs>
Hatta bizim bir denediğimiz kahve videosu vardı ya mesela. Onda da
Evet, mesela şu masada kahve videosu çekmeye çalıştık mesela. Burası birazcık dar geldi. O yüzden biz de dedik ki yukarıda direkt makineler, lensler böyle atıp tutalım, bir şeyler yapalım falan.
olmuyor burada. Yukarıda rahat rahat çekelim.
Öyle bir şey yaptık.
Yani dar alanda cidden zorlanıyor bayağı bir.
Evet. Yani birazcık alan istiyor.
Kesinlikle öyle.
Ama yani çektiğiniz tanıtım kliplerini, videolarını ileriye taşımak istiyorsanız mutlaka bu tekniği bol bol deneyin. Tabii biraz şuna da bağlı. El pratikliği de istiyor. Yani sürekli deneme yanılma, deneme yanılma, bir süre sonra eliniz o harekete alışacaktır.
Kesinlikle.
Nesneyle beraber aynı anda. Bir de tabii birazcık ekip işi. Yani tek başına bir rol video yapmak biraz zor olabiliyor.
Aynen. Çok zor.
Çünkü hani bir yandan nesne hareket edecek, siz ona göre hareket edeceksiniz falan. Hani iki kişi olursa daha rahat olur bu işler.
Aynen öyle. Bir de işte bol bol sahne tekrarı da gerekirse bol bol olması.
Tabii. Mesela biz çektiğimiz bir sahne görünüyor orada ama biz onu işte 10 kere deniyoruz.
4-5 aynen öyle.
Aynen. Hatta 4-5 az olur. 10-15 kere falan denediğimiz oluyor.
<laughs> Aynen öyle. O yüzden
Mesela sen mesela elini buradan uzatıyorsun mesela. Ben onu şu şekilde takip ediyorum.
şöyle.
Şimdi bunu 10 kere <laughs> gel 10 kere deniyoruz böyle.
Yalnız biz bayağı alışmışız ha. Evet, senkronlu gidiyor.
Evet, çok senkronlu gidiyoruz. <laughs>
Evet, buradan sonra bir yol daha çekelim.
Evet.
Evet, o zaman kurguya geçelim abi.
Evet, o zaman kurgu aşamasına geçelim. Hangi ayarları deneyeceğiz, nasıl yapacağız bakalım.
Aynen öyle.
O sırada videomuz da bir dönsün.
Onlardan da bahsedelim.
Müzikli, şekilli bir şekilde.
Aynen öyle.
Hadi bakalım.
Öncelikle projeyi açtım normal Premiere Pro'da. Sonrasında B-roll videoları bir klasöre, B-roll videoların arka planlarını bir klasöre ve videonun anlatımını da bir klasöre koydum. Aynı şekilde işte B-roll nasıl yapılır diye bir timeline ve de B-roll timeline açtım. Burada kullandığım müzik Sport Hip Hop diye bir müzik. Şimdi şuradan B-roll videoda mesela çok fazla deneme yaptık. Hepsini tek tek ben burada izledim. Mesela bu videonun şu kısımlarını aldım. Şöyle. Şuradan işte başlangıç, bitiş markları verebiliyoruz. Veya işte örnek veriyorum başka bir videoda yine bu şekilde yapıyoruz. Ve sadece şuradan video kısmını çekip alıyoruz. Şimdi burada yalnız videoyu montajlarken ben tamamını Premiere Pro ile yapmadım tabi. Ama çoğunluğu Premiere Pro ile ve herhangi bir ekstra eklenti kullanmadım. Yani tamamı Premiere Pro'nun kendi içinde olan, yani Premiere Pro'yu yüklediğiniz zaman erişebileceğiniz eklentiler üzerinden yaptım. Şimdi müziği öncelikle seçtim. Proje kısmından şuradan müziğimi seçtim. İki alternatif müzikler denedim. Onlar da yine no copyright müzikler. Ama onlar tabii tam istediğim gibi video oturmadı. Ama bu kısımda video çok güzel oldu. Videonun şöyle mesela şu kısımları var. Onlardan bahsedeyim sizlere. Şurada bir müzik pick yapıyor yine. Şöyle. Hatta şuradan efekt kontrol kısmına geleyim. Mesela şu kısımda müzik pick yapıyor. Bak burada bir tiz bir sesle çığlık atıyor.
Sonrasında ses azalmaya başlıyor. Ben de burada sesi görüntüyle beraber azalsın diye opacity'de keyframe ekledim. İki tane. Biri buraya, sesin tam çığlığın tam başladığı yere, yani peak yaptığı yere. Diğeri de bittiği yer zaten. Videonun da bittiği yer aynı şekilde. Şuradan işte diğer keyframe'e geleyim. Mesela diğer keyframe de burası. Burada opacity'yi sıfıra indirdim. Yani şöyle bir görüntü elde etmiş oldum. Sonra arada bir boşluk var. Videom bitiyor. Zaten ses de bitiyor. Hatta şöyle bir şey de deneyebilirsiniz. İşte burada mesela bir keyframe verip sıfıra düşürüp buradan sonrasını kesip görüntüyü almayıp, hani burada ses durdu çünkü. Bak, çok ince bir ses var burada. Bu kısmı iptal edip sonrasında müziğin başladığı, peak yaptığı yerden yeniden bir görüntü verebilirsiniz. Şimdi burada %50 videoya yavaşlatma verdim bu videoya. Şurada müziğin basının vurduğu yerde, yani bas oluyor zannediyorum burası. Basının vurduğu yerde müzik, yani video, görüntü daha doğrusu normal hızına erişiyor. Yani normal hızı dediğim zaten çok fazla bir hız değil, %90. Yine şu piki göreyim diye bir, hani pikten sonra biraz daha sarksın diye bir %90'ı düşürdüm burada. Yani şöyle bir görüntü elde etmiş olduk. Şimdi şu videonun orijinali aslında şöyle bir video. Yani burada mesela trimleri yine vermişim. Sadece şuradan videoyu aldım, çektim, timeline'ıma koydum. Timeline'da bir izleyelim mesela videonun orijinali nasılmış. Videonun orijinalinde herhangi bir hareket yok. Ama sorun şurada. Şimdi buradan efekt kontrole geleyim mesela. Scale kısmından videonun boyutunu biraz düşüreyim. Bu video aslında 4K bir video ve geniş çekilmiş bir video. Size bahsetmiştik az önce zaten. Hani videonun bir, hani bazı videoları 4K işte 60 FPS çektik. Sonrasında slow motion verdiğimizde veyahut da şey yaptığımızda biraz daha roll verdiğimizde çok fazla bozulma yapmasın diye. Şimdi bu video normalde 4K ve böyle bir video. Ben bunu After Effects'te önce track motion verdim. Sonra roll verdim. Yani rotate verdim daha doğrusu. Onu da şöyle göstereyim size. Şimdi öncelikle videonun öncesini sonrasını burada yeniden trimledim. İşte şu kısımdan veyahut da şöyle geldim. Şurada örnek veriyorum, bitecek olsa şuradan yine bitirdim. Sonrasında videoyu sağ klik yaptım. İşte New Composition from Selection dedim. Şimdi buradan bir New Composition aldım. Videom bu. Yine 4K gösteriyorum. Çünkü niye? Şuradan Editing Composition Setting dediğim zaman burada normal 4K videomun çözünürlükleri var. Direkt buradan açtığım için. Benim önceki çalıştığım Composition'da bu. Ben yine aynı şekilde 2071'den New Composition aldım. Veya direkt çekip buraya sürükleyip bıraktığınız zaman da oluyor. Composition Setting kısmından ben bunu 1920 1080 ve ben videomu 30 FPS olarak çıktı alacağım demiştim ya. Buraya direkt frame rate'ine de yine 30 FPS olarak yazdım. Sonrasında Tracker dediğimiz bir kısım var şurada. Workspace'im benim default workspace. Şimdi buradan Tracker, eğer göremiyorsam Windows'a geldim. Şuradan Tracker kısmını seçtim. Buradan direkt Tracker'ı görmeye başlıyorum. Şimdi videom seçili. Videoya dedim ki ben track motion yapacağım. Track type'ımı da stabilizasyon olarak yapacağım dedim. Yani görüntü hep, yani şu lens hep aynı yerde dursun dedim. Sonra bunu önce bir analiz verdim. Şuradan analiz yaptım. İleriye doğru analiz veyahut da geriye doğru analiz de yapabilirim ama ben ileriye doğru analiz yaptım. Adım adım frame frame atlayarak yapmadım. Direkt analiz yaptığım zaman kendisi otomatik olarak tüm timeline'ını, yani composition'ın tüm timeline'ını tarıyor. Ve şurada altta gördüğünüz işte feature size'ları, confidence'leri, işte attack point'lerini hepsini kendisi otomatik olarak koyuyor. Benim lensimin aldığı yol şurada gördüğünüz her bir track şu noktanın lens üzerinde geldiği yeri gösteriyor. Yani benim lensim bütün bir video boyunca şu şekilde bir, yani bu tracklerin gösterdiği yol boyunca bir sapma yapmış. Tam stabil vermemiş görüntüyü. Ve sonrasında diyorum ki şu an tabi layer kısmını görüyorum ben. Composition kısmım şurası. Sonrasında ben bunu izlerken şimdi bakın şöyle lens buraları açmış. Composition kısmına geleyim. Hatta şöyle biraz daha küçülteyim. Şimdi 4K'ydı görüntüm en başta. 4K'ydı ve ben bunu Full HD'ye cropladım. Şuradan Composition Setting dedim. Full HD'ye cropladım. Aynı zamanda buna bir de şurada rotation kısmından şimdi bir burada rotation verdim. Bir de videonun sonunda şu kısımda rotation keyframe verdim. Ve dedim ki ben buraya 720, yani 2x 360 veyahut da 2x 0. Yani buraya direkt 720 yazdığım zaman zaten bak şu an 4x yaptı. 0 yapıyorum. 0x artı işte 720 yazdım. 2x 0 0, yani 2 tur atacak bu video bu süreçte. Tracker'dan keyframe verdim. Ha bu arada şunu da söylemeyi unuttum. Layer kısmında şundan bahsedeyim. Şurada keyframe'i analiz yaptık ya.
Motion, yani track motion kısmında. Sonra apply, yani uygula dediğimiz zaman bunu buraya uyguluyor. Yoksa uygulamaz. Onu söyleyeyim. Şimdi burada layer'da ayarlamamı yaptım. Composition'a geldim. Composition'da da şurada rotate kısmını 2x verdim. Şimdi burada bir tüyomuz daha var. Burada ben scale kısmını 120 yaptım. Yani şimdi hem 4K videoyu şurada Composition'da Composition Setting kısmından Full HD'ye düşürürken hem de 120 scale verdim. Çünkü şöyle, yani daha doğrusu boyutlamasını 120 yaptım ki şöyle dönerken bakın her zaman aynısını yapmıyor. Hatta şöyle tam olarak şu kısımda, yani en içeri girdiği, kompozisyonun içine girdiği kısım burası. Buna göre yani burayı mesela 100 yapmış olsaydım şurada siyah bir frame atacaktı videonun arasında. İşte ölçerek, deneyerek veya şuradan işte scale kısmını mouse'a basılı tutup büyütüp küçülterek diyorum ki ha, tamam 120 burada benim işimi görüyor. Kurtarır. Ona göre ayarladım ve video sonrasında buradan render aldığımda işte After Effects AVI diye yazdım. Burada şu videoyu şuradan görselini kapatayım. Direkt şuradan çıktısını da yeniden importladım. B-roll videomun içinde çünkü bu. After Effects diye revize ettim ama bu yine B-roll'ün bir parçası. O yüzden B-roll klasörünü importladım. Şimdi buradan yeniden izliyorum. Şöyle lensi kadrajımın ortasına tutturdum track motion'la ve B-roll videom için istediğim şeyi, görüntüyü vermiş oldum burada. Şimdi burada yine bir boşluk var. Ses gitti çünkü. Şimdi çok fazla ekstra eklentiyle efekt vermek istemediğim için şurada kendi eklediğim Lumetri preset'ler değil de kendi videonun, yani Premiere Pro'nun kendi içinden çıkan şeyler üzerinden, hatta şuradan kullandığımda mesela bu efekt kontrolü geleyim şuradan. VR Light Leaks, yani neredeki şunu mesela kullandım ben şu ara geçişte. Şimdi burada yine bir sesim peak yapıyor, müziğim. Ve ben yeni videoya geçiyorum. Şimdi arada boşluk vermediğim için efektle destekledim arayı. Evet, şimdi videonun tamamı için bir render almış olduk. Hem kasma da yapmaz, rahatlıkla görürüm. Onu da şöyle sekans render into out. Şimdi enter'a bastığımızda da bir render alıyor ama render efektler için render alıyor. Videonun kendisini renderlamıyor. İşte hızlandırmanızı, yavaşlatmanızı renderlamıyor. Ama eğer render into out derseniz bütün alanı veyahut da işte render selection. Şurada mesela atıyorum şöyle veyahut da şöyle bir alanı trimlediyseniz direkt bu alanı renderlıyor mesela. Şimdi buradan geldim. İşte şu kısımda peak yaptığı kısımda bir efekt attım.
Sonra yine bir boşluk verdim. Yeni videom. Yine yeni video. Mesela şurada da işte sesin pik yaptığı yerde dedim ki hani ses pik yaptı. Buraya kadar normal gelsin. Sonrasında hem %50 yavaşlasın görüntüm. Speed duration kısmından ayarlıyorum yine. Görüntüm %50 yavaşlasın. Ve aynı zamanda işte yine efekt kontrol kısmından bakalım. Opacity'mde yine keyframe'im var. Videonun başında şurada ve sonunda şu kısımda. Şimdi hatta istersek şuradan şöyle şu kısmı Razor Tool'la kesip burayı silip şu şekilde komple siyaha gelip sonrasında sesle beraber görüntü yeniden geliyor. Şöyle görüntü yeniden geliyor mesela. Yine burada işte arada bir pik kısmında görüntüyü değiştirdim. Bu kısımda yine bir VR Chromalex veriyorum. İşte FX kısmından görüyorum onu da. Yine aynı yerde. Bunu buradan verdikten sonra şöyle görüntüm değişti. Şöyle editing kısmına geri geleyim. Görüntüm burada değişti. Chromalex. Sonrasında devam ediyorum. Yeni bir görüntüyle görüntü geldi. Şuradan sonra sesi dedim ki hani burada bir yine pik yapıyor benim sesim, müziğim. Sonrasında yavaş yavaş düşüyor. Şimdi hem düşme kısmında yine aynı şekilde keyframe'lerle opacity kısmından tanımladım. Keyframe'leri bu arada şu oka basarak ekleyip çıkartabiliyoruz şöyle. Keyframe verdiğimiz zaman şurayı çektiğimizde hatta buraya direkt değer girdiğimizde buradan buraya o değere böyle bir gradient fade tarzında iniş yapıyor. Aynısını ses track'imi seçtim. Şuradaki ses track'imi. İşte bir burada keyframe olsun. İşte bir burada keyframe olsun. Mesela arada bir ses çıksın sonra geri insin mesela. Veya işte ses insin sonra bir çıksın sonra bir daha insin gibi.
Ama ben burada direkt sesi işte yani keyframe'le değil, yani normal birer tane keyframe atarak başından ve sonundan keyframe'i aşağı indirdim. Hem müziğim kısıldı hem de videom bitti. Hani videoyu bu şekilde bitirmiş gibi bir şey oldu. Aslında müziğim devam ediyor şu çektiğim zaman. Mesela müziğim devam ediyor burada. Sonra yeniden peak yapıyor. Şu aralardaki gibi. Peak yapıyor ve yeniden devam ediyor. Yeni bir ritimle kaldığı yerden devam ediyor ama ben burada bitirdim.
Evet arkadaşlar, kurgu aşamasını da izlediniz. Umarım sizlere yararlı olabilmişizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Beğenip yorum yapmayı unutmayın.